Türkiye'nin en büyük fuarı, dünyanın ikinci en büyük ev tekstili fuarı. Organizasyon 18 bin yabancı, 100 bine yakın yerli ziyaretçiyle Türkiye'nin en büyük etkinliği. Yaklaşık 760-770 firma katılıyor. Bunun 120 tanesi yabancı. Ve her yıl bir önceki yıldan daha iyi hale gelen çok değişik bir organizasyon. Türkiye'nin iddialı bir organizasyon. Türkiye çünkü ev tekstili sektöründe çok iddialı. Dünyadaki sayılı üreticilerden dünyadaki dördüncü ihracatçı, zaman zaman üçüncü sıraya çıktığımız oluyor. Dolayısıyla ev tekstili sektörü Türkiye için önemli, bizim için önemli bir sektör. Ev tekstili fuarında katılımcı ilgisinde hiçbir zaman sorun yok. Çünkü bizim fuarımız şu anda 53.500 metrekare net satış alanı olan bir fuar ve maksimumu bu. Daha bir metrekare daha yer yok. Dolayısıyla bizim bekleme listemiz olan listede aşağı yukarı 250-300 tane firma var. İhracatın daha iyi olması için bir defa Türkiye'nin belli kalite malın üzerine çıkması lazım ki son günler, yıllarda bu oldukça önem verilen bir konu. Basic mallar dediğimiz her tezgahın yapacağı malların yapılmaması, katma değeri yüksek olan malların yapılması ve o tezgahta yapılabilecek en pahalı malın yapılıp dünya pazarlarına satılması gerekiyor. Kaliteden ödün vermeden, fiyatta ödün vermeden en iyi kaliteyle dünya pazarlarında hakim olmak. Amacımız bu. Burada bizim ciddi sorunumuz var. Son zamanlarda bununla ilgili bakanlıklarla devam görüşme halindeyiz. Fikri ve sınai haklar konusundaki korumanın yeterli olmadığını düşünüyoruz. Çünkü şu andaki yasalar Avrupa Birliği'ne uyum yasaları çerçevesinde aynı birebir Türkiye'ye uygulanmış yasalar. Ama Türkiye'deki uygulamada hata var. Çünkü bir firma bir malı çıkartıyor. O mal piyasaya çıktıktan kadar en az 7-8 aylık Ar-Ge çalışması oluyor. Dünyanın parası harcanıyor. Ama o malla hiç ilgisi olmayan kişi hemen alıyor. Bir günde o malı taklit ediyor. Adam onu şikayet ediyor ama dava açıyor. O davanın sonuçlanmasına kadar bir yıl, 1,5 yıl süreç geçiyor. O 1,5 yıl, 2 yıl sürede zaten o malın ekonomik ömrü bitmiş oluyor ve davanın sonucu hiçbir amaca ulaşmıyor. Yeni yasal düzenlemeler için zaten Destek Patent'le de temaslarımız var. Destek Patent'le Kemal Bey'le bu konuda çalışmalarımız var. Ve yakın bir zamanda bakanlıklarda da bu konudaki eksiklik kabul ediliyor. Yakın bir zamanda bu konudaki önlemler alınacak.